Merhaba çiçeklerim. Sizinle daha önce bir, iki, üç rakamlarını görmüştük. Bugünse dört rakamını göreceğiz. Haydi başlayalım. Şimdi sepetteki meyveleri sayalım. bir, iki, üç, dört. dört tane elma. bir, iki, üç, dört. dört tane armut. bir, iki, üç, dört. dört tane portakal. Harikaydınız. Şimdi çiçeklerim birlikte şarkı söyleme zamanı. Dört mevsim döner sırayla, ilkbahar, yaz, sonbahar, kışla. Sayı dörtle öğren bunu, dünya döner geçer onu. Harikaydınız. Şimdi çiçeklerim etrafım balonlarla doldu. İçinde dört tane olan balonları patlatalım. Haydi gelin. Bakıyoruz. Evet, tam burada dört tane gül var. Bir, iki, üç, dört. Harikaydınız. Patlattık. Şimdi buraya bakıyoruz. Dört tane olanı bulalım. Aa, burada dört tane lale var. Bir, iki, üç, dört. Patlattık. Harikaydınız. Şimdi çiçeklerim gelin dört rakamı nasıl yazılır onu öğrenelim. Şimdi işaret parmaklarımızı kaldıralım. Döndük. Şimdi bir eğik çizgi. Hiç elimizi kaldırmadan yan çizgi. Bir tane daha ortaya düz çizgi. Haydi gelin yazıp daha iyi öğrenelim. Bakın son satırdaki çizgiye değmeyecek şekilde sonra yana çevirdik. Sonra çizginin biraz üstüne çıkacak şekilde sonra aşağı değecek şekilde düz bir çizgi çizdik. Hadi gelin bir tane daha yapalım. Bir tane eğik, bir tane yana doğru düz. Şimdi elimizi kaldırdık, biraz ortaladık. Tam dümdüz bir çizgi. Bu kadar basit. Şimdi etkinliklerimizi yaparak daha iyi öğrenelim. Haydi başlayalım. Şimdi çiçeklerim dört rakamı nasıl yazılır onu öğreniyoruz. Haydi gelin bakalım. Şimdi çiçeklerim hiç elimizi kaldırmadan iki çizgi yapacağız. Eğik bir çizgi, sonra yana doğru düz bir çizgi. Şimdi elimizi kaldırıyoruz, ortaya bir çizgi koyuyoruz. Harikasınız çiçeklerim, mükemmel gidiyoruz. Harika gidiyorsunuz çiçeklerim. Dört rakamını yazıyoruz. Hangi rakammış bu? Haydi hep beraber söyleyelim mi? Bir, iki, üç, dört. Harikasınız çiçeklerim, mükemmel gidiyorsunuz. Tekrar yapalım mı? Eğik bir çizgi, yana doğru düz bir çizgi, sonra ortaya dik bir çizgi. Harikasınız çiçeklerim. İki adımda yaptık. Şimdi gelin dört rakamını yapılış yönüne doğru boyayalım. Harikasınız çiçeklerim. Ben yeşili seçtim. Siz hangi rengi seçtiniz? Çok merak ediyorum.
Sevdiğiniz renkleri seçebilirsiniz. Farklı farklı yapabilirsiniz. Hiç problem değil. Mükemmel gidiyoruz çiçeklerim. Ben yeşil rengini seviyorum ama en çok pembeyi seviyorum. Evet, bunu da bitirmek üzereyiz ve bitirdik. Hatta hat, gelin çocuklar birlikte dört rakamını yapalım şimdi. Harikasınız çiçeklerim. Eğik, yan, sonra elimizi kaldırıyoruz. Dik bir çizgi. Eğik, yan, dik bir çizgi. Harikasınız çiçeklerim, mükemmelsiniz. Dört rakamımız oldu. Mükemmelsiniz çiçeklerim. Harika gidiyoruz. Mükemmel gidiyoruz. Harika. Son dördümüzü de yaptık. Şimdi gelin dört tane sevdiğimiz hayvanı boyayalım. Ben aslanı seçtim. Aslanı seviyorum. Hem de aslan burcuyum. O yüzden. Siz ne burcusunuz biliyor musunuz? Yelesini kahverengiye boyayacağım her zamanki gibi biliyorsunuz ki. Hmm, acaba fare mi seçsem, arıyı mı seçsem? Hangisini seçsem karar veremedim. Evet, fareyi seçtim. Çok tatlış bir fare. Griye boyadım. Tarla faresi olsun. Şimdi arıyı boyayalım tatlış bir sarı renge. Hmm. Bir de leyleği seçtim. Sizler hangi hayvanları seçtiniz? Ve hangi renklere boyadınız? Çok merak ettim. Bana videolarını atmayı unutmayın, olur mu? Ayaklarında, burnunda turuncuya boyayalım. Harika, sevimli bir leylek oldu. Gelsin sıradaki etkinliğimiz. Bu çekirgeyi dört gördüğümüz yerlerini yeşile boyayacağız. Hadi gelin boyayalım. Harika gidiyoruz. İsterseniz etrafını boyayabilirsiniz. Ama ben boyamıyorum ama sizler boyayabilirsiniz. Dört tane olanları yuvarlak içine alma zamanı. Haydi gelin. Dört tane aslan var bakın. Evet, dört tane ahtapot var. Evet. Şimdi gelsin sıradaki etkinliğimiz.
Öğrencileri, aa, anne ve babaymış, öğrenci sanmıştım. Anne ve babasını bebeğe kavuşturduk. Harika. Şimdi dört rakamını gördüğümüz yerleri boyayalım. Harika gidiyoruz çiçeklerim, mükemmelsiniz. Siz hangi renge boyadınız? Ben yeşile boyadım. Şimdi dört tane parmak boyuyoruz. İstediğiniz parmakları seçebilirsiniz. Yalnız dört tane olmak zorunda. Şimdi dört rakamlarını yuvarlak içine alma zamanı. Burada var, burada da var, burada da var. Başka var mı? Evet, burada da var, burada da var. Şimdi dört tane hilal ayı boyama zamanı. Bu şekle, ayın bu şekline hilal deniliyor. Unutmayın çiçeklerim. Bayrağımızda da olan şekil aynı zamanda. Ben sarıya boyadım yine. Sizler özgürsünüz tabii ki de. İstediğiniz renge boyayabilirsiniz. Videolarımıza abone olmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.